Necma! Necma! Aşçı'ya söyle öğlen balık, akşam içinde makarna hazırlasın kızım. Tamam. Teşekkür ederim. Uçağa sadece bir hafta kaldı. Sen hala bavulunu toplamamışsın ama. Dinle, İslamabad'dan aradılar. İstediğin evrak hazırmış. Ben İslamabad'a gidiyorum. Çünkü belli ki sen gitmeyeceksin. Çok teşekkür ederim. Biliyorsun annem. Gitmeden önce hep duayla vakit geçirmek istiyorum. Ah şuna bak, oğlumu resmen gelinime kaptırdım. Ama yine de çok mutluyum. Oğlum emin ellerdi. Biliyor musun? Senin için çok endişelenirdim. Ama dua ile hayatını birleştirince bütün endişelerim uçup gitti. Artık çok mutluyum. Güzel. Baksana anne. Sence kabul eder mi? Ee, duayı Amerika'ya götürsem nasıl olur? Evet der mi? Allah aşkına. Allah aşkına Bobby. Şimdi bir sorun çıkarma. Yani onunla bu konuyu konuşma bile. Daha evleneli ne kadar oldu? Önce izin ver. sabre sana güvensin. Böyle uçuk fikirleri sonra dile getirirsin. Tamam anne. Aslında onu buraya getirmek istiyorum. Buraya. Evini hiç görmedi anne. Gelip görmesi gerekir. Olur tabii getir. Ama ben evde olduğum zaman. Ben yokken Doğan'ın seninle buraya gelmeyi kabul edeceğini hiç sanmıyorum canım. Tamam mı? Bak benim uçuştan önce yapmam gereken işler var. Şimdi çıkıyorum. Ah evet telefonumu almışım. Sen de toplanmayı bitir artık tamam Görüşürüz. Kendine iyi bak. İyi yolculuklar. Usta dur. Annem bana güvenmesi gerektiğini söylüyor. Ben de bunu istiyorum. Selamün aleyküm teyze. Nasılsın? Ve aleyküm selam. Dayan, seni burada ne işin var? Aslında bir iş görüşmesi için geldim. Bak bu da kabul belgen. Ah, tebrik ederim canım. Bunu kutlamak lazım o zaman. Tabii, memnuniyetle. Lütfen bize gelin. Hem Bobby'yi de getirirsin, yemek yer, sohbet ederiz. Şu anda önemli bir iş için İstanbul'a gidiyorum. Ama döner dönmez geliriz inşallah. Merak etme. Tabii, ikinizi de bekleriz. Tamam oğlum. Kendine iyi bak. İyi yolculuklar. Yarın müsait misin? Buluşalım mı? Hayır olmaz benim çok işim var. Bilmiyorum müsait olmayabilir. Bir saniye telefonum çalıyor. Alo selamün aleyküm. Merhaba. Merhaba tatlım. Nasılsın? İyiyim. Hem iyi hem şanslı. Bugünlerde çok mutlu ve memnunum. Öyle mi? Elbette. Çünkü seni buldum. Birini bu kadar şiddetli şekilde sevmek bana çok... ...farklı şeyler hissettiriyor. Gökte uçuyormuş gibiyim. <laughs> hmm. Hadi gel. El ele tutuşup beraber uçmayı deneyelim. Çok farklı bir his. Pek anlayamadım. <laughs> Dua sen beni ne zaman anlayacaksın? Anlamayı bir başarsan kalbine ne kadar yakın olduğunu da göreceksin. Sağına bak. Hey! Hadi. Teşekkür ederim. Nasılsın? İyiyim. Gidelim mi? Nereye? Nereye olursa. Ama şey... Ama ne? Sen benim karımsın. Peki ben anneme haber vereyim. Hayır. Buna gerek yok. Ben ondan izin aldım. Duayı evimi göstermeye götüreceğim dedim. Eve geç döner dedim. Biliyorsun değil mi? Haftaya Amerika'ya gidiyorum. Ve seninle biraz daha zaman geçirmek istiyorum. Annem kabul mü etti? Elbette. Neden kabul etmesin? Sonuçta biz evlendik. Bir yere kaçmıyoruz. <laughs> Gidelim mi? Gidelim. Peki işe ne zaman başlıyorsun? Pazartesiden itibaren. Ne kadar hızlı oldu öyle değil mi? Öyle. <laughs> Buyurun Bay Secat. Oğlunuzun yeni işini tatlıyla kutlayın. Hmm. Çok şükür Allah bu eve her türlü nimeti veriyor. Oğlum. Doğayı çağırdım. Duaymış Secat'la gitti. Nereye gittiler? Müstecab'ın haftaya uçuşu var, Amerika'ya gidiyor. O yüzden Dua ile biraz zaman geçirmek istedi. Hem Dua onların evini hiç görmemişti. Onu Şakila'nın yanına götürdü herhalde. Ne zaman döneceklermiş? Birazdan gelirler. Şu anda önemli bir iş için İslamabad'a gidiyorum oğlum ama dönünce geliriz inşallah. Teşekkür ederim. Müstecap, eviniz gerçekten çok güzelmiş. Senden güzel değil. Şimdi sen geldin daha güzel oldu. Hadi girelim. Ve son olarak bu da benim yani aslında bizim odamız. Umarım beğenirsin. Hmm, güzel. Teşekkür ederim. Sen keyfine bak. Ben yemeği hazırlatayım. Şekile teyze nerede? Aa, buralarda. Birazdan gelir. Merak etme. Efendim yemek hazır servis edelim mi acaba? Hayır servisi ben yapacağım. Hepiniz gidebilirsiniz. Efendim ben de mi gideyim çünkü... Ben... Yemekten sonra size tatlı ve yeşil çay ikram edecektim. Merak etme. Her şeyle ben ilgileneceğim. Sana göre bir insan kendi kaderini ancak kendi yazar. Dur! Ayakkabılarını ne? çıkar. <laughs> ne yapıyorsun Dua? Beni korkuttun. Böyle formalitelere uymam gerçekten şart mı? Hayatında hiç mescide gitmemişsin. Namaz kılmamışsın, ibadet etmemişsin. Bu nasıl mümkün olabilir? Hiç ilgimi çekmedi. Ben de seni almaya geliyordum. Gel. Şuna bak. Bu masayı senin için kendim hazırladım. Lütfen. Otur şöyle. Yağmur yağıyor müstecap. Evet endişelenecek bir şey yok. Yağmur dışarıda. Ve biz evin içindeyiz. Müstecap, ben artık eve gitmeliyim. Burası da senin evin Dua. Bizim ve senin evin. Bu konuyu daha önce de konuşmuştuk. Artık bundan bahsetmesek daha iyi olur. Neden beni anlamıyorsun? Senin için çok şeyi kabul ettim. Ne dediysen onu yaptım. Bir kez olsun sen de beni dinle. Nedir? Ne istiyorsun? Ne dersin Doğa? İnsanın yarattığı bu gereksiz sınırlara, engellere... Son verelim mi artık? Aile, gelenek, toplum... Bunları aramıza sokmaya gerek yok. Akılcı davranalım. İnsanın doğası böyle bir şey. Batının o yönü hoşuma gidiyor. Orada bu gereksiz konulara fazla önem vermiyorlar. Ben gitmek istiyorum. Peki sen ne düşünüyorsun? Ne hakkında? Dinimiz ve emirleri hakkında. Din konusunda ne düşündüğünü bilmek istiyorum. Dua ben Müslüman bir ailede doğdum. Bu beni Müslüman yapar. Ama sadece bu kadar. Yani dinimiz hakkında pek bilgim yok. Bunun anlamı ne? Bizim hayatımızın hiçbir yerinde din olmayacak mı diyorsun? Hayatı zorlaştırmaya gerek yok diyorum. Hangi zorluktan bahsediyorsun? Yeri ve göğü bir nizamla yaradan... Allah'ın emirlerine uymak neden zor? İnancımız onun karşısında teslim olmaktır. Eve gitmek istiyorum. Kendi evime. Hemen şu anda. Sen bana inanıyor musun? Allah'a inanmayan bir adama ben nasıl inanabilirim? Şimdi nasıl gidersin Dua? Yolumu kesme Müstehcan. Eve gitmek istiyorum. Seni evde etmek için çok şey yaptım. Çok fedakarlık ettim. Şu mumlara bak. Damla damla eriyorlar Dua. Aşkın da insanı erittiğini duymuştum. Derdin ne senin Dua? Neden bu kadar soğuksun? Güvenimi kötüye kullanıyorsun. Ve şunu unutma. Eğer bugün gitmeme izin vermezsen Sana hayatım boyunca inanamayacağım Öyle mi? Peki gitmene izin verirsen bana güvenecek misin? Evet Ama eğer buradan gidersen Benim kalbim kırılacak Şimdi sen karar ver Doğa Senin güvenin mi daha önemli benim kalbim bana dürüstçe söylem Neden burada yalnızız? Şekil'e teyze nerede? İslam'a battı. Buraya gelmem için beni aldattın. Nasıl başkasını getirseydim aldatmış olurdum. Buradan böyle gidemezsin Dua. Dışarıda yağmur yağıyor. Doğa, ne oldu Doğa? <laughs> ne oldu sana Doğa? Hiçbir şey. Ben Müstecap beni bırakmak üzereydi. İyi ki geldin. Neden ağlıyorsun? <laughs> Yağmur yağıyor. Beni bilirsin. Gece yağmurdan korkarım. çok şiddetli yağıyor. Bir yabancı gibi güvenilmez. Doğa. Doğa. Kahve. Teşekkür ederim. Neden üzgünsün? O nereden çıktı? Sessiz olmandan. Sessizlik kelimelerden daha dürüst ve net bir şeydir. Sen de bilirsin. Dilin sakladığını sessizlik her zaman açık eder. Ben çok korkuyorum Dayan. O gerçekten çok farklı. Bu kadarını hayal bile edemezdim. Gelecekte ne olacağını bilmiyorum. Ben inanç yolunda dürüstlüğün ışığıyla yürümeye çalışıyorum. Ama o o karanlık ve tehlikeli yollarda koşmaya alışkın gibi görünüyor. Bu ilişki nasıl yürüyecek? Bak Dua, bir ilişkiye başlamak çok kolay bir şey. Ama karşındakini anlamak ve onunla yaşamayı öğrenmek asıl sınavımızdır. Birazcık zaman vermen gerek. Ona biraz fırsat ver. Bunun için tahammül ve hoşgörüye ihtiyacınız var tabii. Düşüncelerinin sınırı yok isteklerinin de Canının istediği her şeyi söylüyor Aklına gelen her şeyi yapmak istiyor Ama sen de duygusal düşünüyorsun Dua Fazlasıyla duygusal bakıyorsun Onun nereden geldiğini bilmiyor musun sen Çocukluğunu ve bu çağını geçirdiği yer neresi Amerika'dan gelmedi mi Hayatına herhangi bir kısıtlama olmadan özgür ve rahat bir toplumda yaşadı o. Annesinin ya da babasının rehberliğini yaşamamış. Ama yine de her şeye rağmen serseri olmamış. Hala aklı başında biri. Ama kesin olan bir şey var ki o da iyi ve eğitimli biri oldu. Yani ben inanıyorum geç bile olsa karşısındakinin bakış açısını anlayacaktır. Dolayısıyla sen de onu anlayacaksın. Teşekkür ederim Dayan. Söylediklerin yağmur gibi geldi. Aklımdaki soruları, şüpheleri temizledi. Kardeşim olduğun için çok şanslıyım. Seni seviyorum. Ben de seni seviyorum. Hmm. Kahveyi de bayağı iyi yapmışsın. Ya. Evet. Senin Hı -hı. karın çok şanslı olacak. He? Müstakbel karım. Önce bulalım onu. <laughs> Acelen mi var ha? Seni seni. <laughs> Ondan nefret ediyorum. Nefret ediyorum. Nefret ediyorum. Bak dua'yı alıp buraya getirmemen gerekirdi. Bana. Ama neden? Neden? O benim karım. Dünyada hiçbir kanun onun benimle görüşmesini engelleyemez ve ikimizin arasına giremez. O kim oluyor? Neden her seferinde böyle yapıyor? Bu konuda gerçekten duygusal davranıyorsun. Ve sergilediğin bu fevri tavırlar er ya da geç ilişkini berbat eder. Neden anlamıyorsun Bobby? Ben karar verdim. Onu Amerika'ya götürüyorum. Ne? Ne? Evet. Bu kadar şaşıracak ne var ki? Sen zaten biliyorsun. Ben burada yaşamayacağım. Hele dua olmadan asla yaşayamam. Peki bunun çözümü nedir? Kendisine bu isteğimi söyleyeceğim. Ve kocası olma hakkını kullanarak onu alıp Amerika'ya götüreceğim. Eğitimi ne olacak dersen hangi üniversite isterse gidebilir. Para konuşur. Onu kabul ettiririm. Orası umurumda değil. Buna kararlıyım. Bobby, beni iyi dinle. Bana bak. Asla böyle aptalca bir şey yapmayacaksın. Ben senin annenim. Seninle yaşamadım ama seni hala çok iyi tanıyorum. Duygularına teslim olduğun zaman deliliğin devreye girmeye başlıyor. Ve bu konuda mantığını unutacak kadar duygularına teslim oldun. Yüzüme bak. Seni uyarıyorum. Böyle mantıksız davranmaya devam edersen doğayı kaybedeceksin. Kimse duayı benden alamaz. Kimse Tamam. Anlaşıldı mı? Neyim? Sakin ol. İzin ver biraz düşüneyim. Bir çıkış yolu bulmam gerekiyor. Ama bu istediğini ve kararını şu anda onlara kesinlikle söylemeyeceksin. Kimseye bahsetmeyeceksin. Söz ver bana Bobby. Doğayla din ve inanç konularında asla tartışmayacaksın. Lütfen Bobby söz ver bana. tüm ailemiz, akrabalarımız, arkadaşlarımız herkes şimdi bizden bahsediyor. Neden? Ne demek neden? Müstecaplı evliliğini konuşuyorlar. Kısmetinin ne kadar büyük olduğunu farkında değil misin? Maşallah. Anne. Şu müstecabın ne özelliği var? <laughs> Benim kızım ne kadar saf, ne kadar masum. Deli kız. Bütün anneler kızları iyi bir kısmet bulsun diye dua eder. Bir de bana bak. İstemeye bile fırsat kalmadan çok iyi bir damadım oldu. Sen biliyor musun? Müsteceba nasıl bakıyorlar? Kaç aile onun Amerika'dan dönmesini bekliyordu da haberin yok. İnsanlar Şakira'nın in peşinde dolaşırdı. Hadi ama anne, Müsteceba bu kadar özel yapan ne anlamıyorum. Hey ne diyorsun sen? Bir eksiklik, bir zayıflık, bir yanlışlık mı gördün onda? Herkesin ihtiyaç duyduğu tüm özellikleri kendinde toplamış. Bu yüzden özel. Doğrusunu istersen baban da bu durumdan çok memnun. Her fırsatta sizin evliliğinizden bahsediyor. Neden etmesin ki? Yıllarca sevgiyle büyüttüğün kızı güzel bir yuvaya kavuşuyor. Daha ne olsun? Ama sen de biraz duygusal düşünüyorsun Doğa. Fazlasıyla duygusal bakıyorsun. Onun nereden geldiğini bilmiyor musun sen? Çocukluğunu ve bu çağını geçirdiği yer neresi? Amerika'dan gelmedi mi? Hayatına herhangi bir kısıtlama olmadan özgür ve rahat bir toplumda yaşadı. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.